Canım arkadaşlarım merhabalar. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabildiği ve çok etkili sonuçlar aldığı ayran detoksundan bahsedeceğim. Bu çorba olan değil arkadaşlar, bu çok çok daha kolay olan, şipşak hazırlayabileceğiniz ve gerçekten o karnınızı dümdüz yapacak, size cayır cayır yağ yaktıracak bir formül. Şimdi bu detoksta yoğurt kullanacağız. iki yemek kaşığı yoğurt yeterli ama ben yoğurdu çok seviyorum diyenler üç yemek kaşığı da kullanabilirler. Bir ayran yapacağız ama içerisine ilave edeceğimiz malzemeler gerçekten metabolizmayı hızlandıran ve kolay kilo verimini sağlayan malzemeler. Evet, bunlardan ilki toz zencefil arkadaşlar. Toz zencefil metabolizmayı hızlandırıyor ve hızlı bir şekilde yağ yakılmasını, kilo verilmesini sağlıyor. Şimdi bir çay kaşığı kadar da toz zencefilimi ilave edeceğim. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda Instagram'daki kısa hikayelerimden derlediğim bir günümü anlattım size. Yiyecek içecek anlamında sabahtan akşama kadar ne yapıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum, bunları bahsedeceğim videonun sonunda, onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi zencefilimi de ilave ettikten sonra şöyle bir güzel karıştırıyorum öncesinde. Daha sonra bunun içerisine sade maden suyu ilave edeceğim arkadaşlar. Bakın sade, doğal, normal maden suyu. Soda değil arkadaşlar. Meyveli sodalar ya da sentetik içerisine karbondioksit basılmış o sodalardan bahsetmiyorum. Maden suyundan bahsediyorum. Bu çok önemli bir detay burada. Maden suyumuzu da bardağımızın içerisine ekleyeceğiz. Şimdi maden suyu e, hem e, vücutta sindirim sistemine çok katkı sağlıyor, hem de açlık tokluk dengesini sağlıyor, şeker dengesini sağlıyor arkadaşlar. Zaten bu karışımımızı yemeklerden hemen önce kullanacağız. Yani atıyorum bir on dakika önce hemen bunu hazırlayacağız, içeceğiz. O arada işte soframızı hazırlayacağız, salatamızı yapacağız vesaire derken zaman da geçmiş olacak. Yani e, yemeklerden on dakika önce ve günde bir defa tüketilecek. Özellikle de e, akşam yemeklerinden önce yapmanızı tavsiye ederim canım arkadaşlarım. Şimdi maden suyumu da şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum. Bunun çok faydasını göreceksiniz. Gerçekten e, eğer e, laktoza bir alerjiniz yoksa, yani süt ürünlerine karşı bir alerjiniz yoksa bu kür size çok faydalı olacak. Gerçekten hiçbir şey olmasa bile, hiç kilo veremediğinizi düşünelim ki bu mümkün değil. Hiçbir şey olmasa bile sizin sindirim sisteminiz düzene girecek arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok faydalı. Şöyle tamamını boşaltıyorum içerisine ve tekrardan şu köpükleri şöyle bir karıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi köpürdü. Hiç sıkıntı yok. Yavaş yavaş ilave etmeye gayret edin. Ee, herhangi bir problem olmayacaktır.
Gerçekten, e, her zaman söylediğim gibi önemli olan zayıflama konusunda, kilo verme konusunda bir rutini oturtabilmek ve o rutine sadık kalmak canım arkadaşlarım. Aslında tek olay bu. Kürlerin hepsi gerçekten çok faydalı. Yüz binlerce kişi bu kanaldaki zayıflama videoları ile yeni bir hayata adım attılar. Hayatlarında yeni bir sayfa açtılar. Lütfen bakın, bunlar o kadar basit ki. Yoğurt zaten hepimizin evinde var. Şu toz zencefili aktardan bir alsanız aylarca size yetiyor. Sonrasında soda, yani maden suyu daha doğrusu, yaz boyu zaten tükettiğimiz şeyler bunlar. Sadece bunları bu oranlarda birleştirip uygun zaman aralıklarında, yani akşam yemeğinden bir on on beş dakika önce içersek ve tabii ki, tabii ki, tabii ki yiyip içtiklerimize de mutlaka dikkat edersek, özellikle hava çok kararmadan akşam yemeklerimizi tamamlamış olursak başarısız olmak için hiçbir sebep yok canım arkadaşlarım. Başarmanız dileğiyle sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Bu kürle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, bunun dışında dediğim gibi Instagram'da gün boyunca ben paylaşımlar yapıyorum. Sabah uyandığım andan itibaren gece yatıncaya kadar neler yapıyorum, neler yiyorum, ne içiyorum hemen anlatıyorum. Evet canım arkadaşlarım, ben sabahları yıllardır, e, güne şöyle bir fincan tarçınlı sade Türk kahvesiyle başlıyorum. Bu yıllardır dediğim gibi hiçbir şekilde değişmedi. Bu benim sabahları açlık kan şekerimi çok güzel bir şekilde dengeliyor. Sabahları kurt gibi uyanmıyorum arkadaşlar bu sayede ve sabah kahvaltılarımda daha dengeli, daha güzel tüketiyorum. Yani ipin ucunu kaçırmıyorum. Şimdi size bir de pankek tarifi vermek istiyorum. Bu yeşil bir pankek, toksin attırıcı bir pankek. üç yemek kaşığı yulaf ezmem var. Hemen shaker'ın içerisine aldım. Şurada bir tane yumurtam var arkadaşlarım. Hemen yumurtamı da ilave ediyorum böyle. Lor peyniri kullanacağım. iki yemek kaşığı kadar lor peynirim olacak. Ee, onu da ilave ettikten sonra süt koyacağım. Bir çay bardağından iki parmak eksik süt kullanacağım. Ve şurada görmüş olduğunuz yeşilliklerde maydanoz sevgili arkadaşlarım. Hemen tuzumu da atıyorum ama tabii ki burada, e, tuzumu çok kaçırmayalım. Yani tuzun fazlası her zaman gerçekten zarar. Tuz vücutta su tuttuğu için fazla tuzlu tüketimde bulunduğunuz zaman ödem probleminden de kurtulamıyorsunuz.
Pürüzsüz bir kıvam alana kadar shaker'ımın içerisinde çırpıyorum sevgili arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir de böyle korkmadan yemek bir şeyleri gerçekten büyük bir özgürlük bence. E, bu krepleri korkmadan yiyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yapmadan yiyebilirsiniz. üç yemek kaşığı yulaf insanın günlük tüketiminden zaten fazla değil. Bir yemek kaşığı kadar, e, zeytinyağı aldım krep tavama ama bu yağı dökmeseniz de olur. Ben birazcık böyle daha zeytinyağının tadını sevdiğim için, bir de zararlı bir yağ olmadığı için burada zeytinyağı kullandım. Şimdi krep tavamın içerisine birazcık ısındıktan sonra şöyle karışımımdan istediğim şekil ve büyüklükte ilave ediyorum. Üzeri göz göz olmaya başladıktan sonra diğer taraflarını çevireceğim ve pişirme işlemini diğer taraflarını pişirerek devam edeceğim. Bu tarifi hem sabah kahvaltılarında yapabilirsiniz hem de akşam yemeklerinde yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Hemen şimdi şöyle güzel bir kahvaltı tabağımızı hazırlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle dört beş tane zeytin, şöyle bir miktar peynir, bir tane domates ve birazcık da maydanoz kullanıyorum. İşte kahvaltım hazır. Yanında da bir kupa yeşil çayla bugünün kahvaltısını yapacağım. Evet, gün güzel geçiyor. Gün ortasında da şöyle evden ufak tefek çekimler yapmışım. Böyle benim çiçeklerim var biliyorsunuz. Beni Instagram'dan takip edenler bu çiçeklerime aşık oluyorlar. Evet, tırnaklarım için şöyle güzel bir tırnak bakım yağı kullanacağım. Bir kitap okudum bugün. Bir kitaba başladım. Daha doğrusu çok önceden başlamıştım ama bugün, e, birazcık daha okuyarak neredeyse sonuna yaklaştım. Klimamız bozuktu, o düzeltildi. Bakın bütün günüm, yani, e, burada herhangi bir şey yok. Ben günümü anlatmışım. Evet, çay içmişim o arada. Bir de minnoş kedim Tarçın'ı size gösteriyorum. Dünyanın en ballı kedisi. Şimdi akşam yemeği hazırlayalım. iki yüz gram kadar tavuğu jülyen şekilde doğrayıp önce birazcık soteledim. Daha sonra soğan, sarımsak, kırmızı biber ve baharatlarla şöyle güzel bir akşam yemeği hazırladım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka oradan da takip edin. Çünkü orada gün boyu sizlerleyim. Gün boyu birlikte çok güzel şeyler yapıyoruz. Görüşmek üzere.